Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, iki tane karakterimiz var. Bir tanesi kadın, bir tanesi erkek. Erkeği seçmemizi istiyor bizden. Bize tamam diyeceğiz tabii ki. Halka yardım etmek için barış seviyesini ayarlayın. B T V Hero. Buradan devam et diyelim. Halka yardım etmek için barış seviyesini arttıracaktır diyor. Halka yardım etmenin içinde. Ey lanet olasıca. Günaydın B T V Hero. Bu bir kahraman olarak yolculuğa çıkacağınız. Okey, hallederiz. Kardeşimin yanına git, onunla konuş. Evet, günaydın. Neden da benim dairemdesin? Annem beni kovdu. Burada kalmayı düşündüm. Neyse, günü başlamaya hazır mısın? Nasıl yani? Goldpin e, her yerine şu an kaos var. Şehrin sana ihtiyacı var. Tamam, önce kendime bir kendime bir geleyim, bir uyanayım. Elimi yüzümü yıkayayım bir. Duşumuz nerede? Duş. Hemen duşumuzu alalım. Öf, çok kokuyor. Çok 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 pis pis. Çok pis. Öf, oh. Ne güzel duşumuzu da aldık. Tuvaleti kullanmayı unutma. Ya kardeş kapat o zaman. Aa. Şimdi hazırım. Buzdolabına git. Kahvaltı et. Dönelim şöyle. Evet, yumurtamızı yedik. Oh. Evet, giyinme zamanı geldi. Gardırobun içine git. Tarzını seç. Evet, aksesuarlar kısmımız, altlar kısmımız. Böyle gideceğiz herhalde. Ayakkabılar yok. Şapka yok. Üstler. Atletle çıkacağız herhalde. Ben çıkıyorum, bana yardım edecek misin? Evet evet, bu çok önemli. Daireden sana destek olacağım. Sana bir günlüğüne güçlerimi verebilmek isterdim. Bak, buraya uzaydan düşen sensin. Ben değilim. O yüzden giyin. Senden nefret ediyorum. Ben de senden nefret ediyorum. Kostümünü giyin. Kapıya yönel, evden çık. Nerede benim kostüm? Gardıropta olması lazım. E al yaram. Ne, ne, ne. Al yaram. Sanırım kendisi giyinecek. Şehre hoş geldin. Keşfedilmeye huzur seviyesi şehrin güvenliğini gösterir. Bir kahraman olarak şehir olduğuna emin ol. Daha güvenli, daha bir dünya için onları korumalısın. Zıpla, let, leşit, atla. Tamam, okey. İlerle, F ile kalkış. W, W, A, S, D ile uç. Evet, görevini yerine getir. Düşmana odaklan, ondan sonra saldır. Gel lan buraya. Amına. Amına.
A hero trying to play tough.
Yeter la. Yeterseniz yetersiniz la.
Spread out.
Güle güle. Şimdi nereye gidiyoruz? Ha kanka. Nereye gidiyoruz? Nereye? Alo. Harbi güzel oyun yani şimdi Allah var. Yangınları söndür. Haydi bakalım. Böyle bir havalanalım. Havalanma havalarını alırım. Evet, yangın yerine gidin. E tuşuna basın. Bar olana, dolana kadar tıklamaya devam edin. Tıkla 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 tıkla. Tamamdır. Tıkla, bum. Şimdi öbür tarafa. E ile bakıyoruz. Ondan sonra ya hak. Güzel. Evet, seviye atladım. Başarılar panelini açmak için taba basıyor ve şuradan kaça kadar devam ediyor la bu? yüze kadar devam ediyor. Seviye yüz. Vay yavrum vay. Seviye ikide, ikideyiz daha. Şimdi ne yapıyoruz?
Evet. Yaralıları kurtar. Uzaydan nasıl geldiyse arkadaş her şeyi yıkıyoruz, yakıyoruz. Ay maşallah.
Please help me.
Merhaba. Sivilin konumuna git. E tuşuna bas. Verilen süre içinde sivili hastaneye taşı. Tabi. İşimiz gücümüz yok. Anasını satayım, bir de bunları taşıyoruz la. Sevaptır sevap. Hadi gidelim. Hanımefendi dikkat edin. Dikkat edin hanımefendi.
I think I blacked out mid-spin.
Buyurun.
Thanks, hero.
Önemli değil, önemli değil. Başka yardıma muhtaç olan varsa yardım edebilirim. Biz, biz anamızdan babamızdan böyle öğrendik. Böyle manevra yapalım. Aha. Biri en, e, enkazın enkazın mahsur kaldı. Onu bir kurtar. Tamam. Hop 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 hop. Bum. Efendim iyi misiniz? İyi misiniz? İyi misiniz kanki? Var mı yapacağım bir şey? Oo. Hero. Evet, sivil, siviller boğuluyor. Onları kurtarın. Tabii. Hop.
Please help. Can anyone
E tuşuna bas, aynı şeyleri gösteriyor. Tamam, kurtaracağım. Hallederim. Hallederim, o iş bende.
Anybody over here, help!
Hemen hemen geldim.
Thanks a lot. Help, please.
Tabii tabii hallederiz. Siz rahat olun ya.
Thank you.
Önemli değil, önemli değil. Teşekkür ederim dedi. Ben de hayır yapmadım. Ben de teşekkür ettim. Hop. Biz de yardım ettik. Bitti mi? Neredesin? La oğlum neredesin? Heh. Buyurun. Düşünce güzel arkadaşlar. Hep market simülasyonu, market simülasyonu olmuyor yani. Böyle değişiklik, e, değişik oyunlara da ihtiyacımız var. Ama çok e, bilgisayarı aşırı yoruyor. Bilginiz olsun. Biraz Spider-Man kafasına gitmişler yani. Ama güzel. Biraz da böyle bir oyunlar oynayak ya. Evet, evimizi işaretliyoruz ve evimize gidiyoruz. Tamamdır. Evet arkadaşlar, e, şimdilik bu kadar olsa mı olmasa mı diye düşünüyorum da. Evde bir kağıt geldi. Masanın üzerine bıraktım. Bir baksan iyi olur. Tamam, bakalım. Ne yapıyorsun la? Masanın üzerindeki kağıdı alacağız. Alayım. Evet, tahliye bildirimi. Sayın B T V Hero. Bu kirayı ödemeniz nedeniyle mahkeme emri mahkeme emri çıkarıldığında bildirmek içindir. Tüm borcu derhal ödemeniz veya bu bildirimin tarihinden itibaren üç gün içinde daireyi boşaltmanız gerekir.
Bu süre içinde işlem yapman, yapmazsanız başka bir uyarı yapılmadan mülkten tahliye edileceksiniz. Kiranız potansiyel yasal işlem veya dahil e, dahiliye dahil olmak üzere daha fazla sonucu önlemek için derhal ödenmelidir. Saygılarımla. Da sanırım bir iş bulman gerekiyor. Sanırım kahraman olmak faturaları ödemiyor, böyle mi? Eğer bu dairede kalmayı planlıyorsan belki de sen de bir iş bulmalısın. Umurumda değil. Sen küçük kardeşimsin. Neyse telefonuna bir iş bul. Söylentilere göre taksicilik iyi para kazandırıyormuş. Teşekkürler. Gerçekten teşekkürler. İşlere gel. Hemen şuradan ayarlayalım. Nay, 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 nay. Oyun cidden güzel arkadaşlar. Hani e, burada linçlemiyorum kesinlikle. Geliştirici ekibe de teşekkürlerimi sunarım. Sağ olun. Böyle bir oyun yapmışlar arkadaşlar. Siz de bir istek listenizi alın bence. Evet. Biraz da e, eski bir tane Taxi Driver oyunu vardı. Ona da benzetmişler bir tık. Yolcuyu almak için sarı göstergeyi sür. Hedef bölge zamanında yetiş. Yolcuyu bırakmak için W A S D tamam H. Evet, şuradan bir yolcu almalıyım. İş yapacağız diye adamları da öldürürük. Öldürmek yani. Ama keyifli yani. Bu arada arabaya hiçbir şey olmuyor. Bak vurdum. Hiçbir şey olmuyor. Hadi bakalım.
Hey, can you take me to downtown? I'm in a bit of a...
Haydi haydi haydi. Bin bin içine.
Fuck!
Yo, oh, oh, oh.
That's going in the one-star review.
Hadi oğlum.
Do you even have a license?
Efendim kusura bakmayın.
Ever heard of brakes? You might want to try using them.
Ya oğlum biz nereye geldik?
You call that dry? Next time, maybe fewer potholes, yeah?
Yes yes. Okay. Birinci yolcu tamam. Hocam bir dakika. Tüt tüt. Tüt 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 tüt. Pip pip.
Hey, oh my gosh.
Hey lanet olasıca adamım. Hadi gel bakalım. Götüreyim seni istediğin yere.
Wow, that's going in the one-star review.
Oh fuck you.
Call that. Did you just run? Ever heard of brakes?
Oh my god. Oh fuck.
You might want to try using them.
Haydi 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 haydi. Şimdi var. Day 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 day.
Did you just run over something?
Tamam tamam bir şey yok bir şey yok. Seni yetiştirmeye çalışıyorum kardeş. Hop. Aman amanın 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 öldüler adam.
You call that dry? Ever heard of brakes? Just take the money.
<laughs>
Pretend this didn't happen.
Yes me. Para kazanmak için uğraşıyoruz kardeş. Şuradan ağır gidelim. Haydi bakalım. Uy. Hadi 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 hadi. Sen bakayım.
Downtown, fast as you can.
Tamamdır. Hadi let's go. Hadi gidelim.
Wow. Fuck! Watch out!
Ay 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 ne oluyor lan? Ne oluyor ne oluyor?
Wow.
Aşırı keyifli oyun ha.
That's going in the one-star review.
E canına sıkılmaz yani bu oyunda. Bence. Oy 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 uçuyoruz. Evet kaybettik.
All that stress for nothing.
Zamanımız doldu. Tıkta. Nerede? Ağzına sıçtığımın sıçtığımın adamı. Evet paramız yokmuş. Evet arkadaşlar oyunumuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. BayRock T V'de kalın. Hoşça kalın canlarım, ciğerlerim. Görüşmek üzere. Bay bay.